Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere 4000'den 7000 liraya kadarki oyuncu laptop tavsiyelerinden bahsedeceğim. Fakat sadece oyuncuyla geçmeyelim. Bu videodaki bütün laptoplar bütün mühendislikler içinde kullanılabilir. Fakat mühendislikte ekran kartı, en azından laptopta ekran kartının hiçbir önemi yok. Bununla ilgili daha önce konuşmuştum. Laptop mühendislik videolarında ayrıntısıyla bahsetmiştim. Fakat oyuncu laptopunda ise işlemciden, RAM'den, her şeyden daha önemlisi ekran kartı. O yüzden bu videoda da ben ekran kartı seçerken sırf şu 4000 bandında örnek bulabilmek için 1050'lerden örnek verdim. Fakat diğerlerinde sadece 1650 ve 1660 Ti seçtim. Maalesef bunlar bile doğru düzgün bir oyuncu ekran kartı değilken AMD tarafında doğru düzgün bir tane zaten mobilde yok. Oradan örnek yok. Sadece Nvidia 1050, 1650 ve 1660 Ti'ler bu videoda yer alacak. Videoya başlarken bugünün tarihi 8 Mart 2020 ve dolar kuru 6.09. Dolar kuru bu seviyedeyken bugün bu fiyatlar bu şekildedir. Yarın 4000 olabilir, 3000 olabilir, 6000 olabilir, 8000 olabilir. Bir gün içerisinde birkaç bin lira oynadığına şahit olduk. Ben bu videoyu renderlayıp verene kadar %20, %30 arttığını gördük. O yüzden ben sadece şu anki fiyatlar üzerinden örnek bir site olarak hepsi buradayı seçerek sizlere tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. Ve bu videodaki laptopların sayısı bile oldukça fazlayken totaldeki bütün videolarda ben bir günde bazen 100 laptopu, 200 laptopa baktığım oluyor. Her birinin kronik sorunlarını tek tek araştıramam. Böyle bir zaman yok. Ama siz alacağınız bir tane laptop için internetteki bütün yorumlara bakabilirsiniz. Mesela benim bütçem 4000 seviyesinde deyip bu laptopu almaya karar verdiniz. Hepsi burada değil. Diğer sitelere de bakın. Hepsine bakın. HP'nin kendi sitesine kadar bakın. Yorumlar. 111 tane yorumu var. Çok güzel. 111 yorum çok güzel bir ortalama verir ve 4.5 ortalaması var. Demek ki bu laptop bence çok iyi bir laptop. Yani kronik sorunu olmama anlamında. Fakat bakalım başka bir örnek. Bunda hiç yorum yok mesela. Bu tamamen bir tehlikedir. Ama bu donanımlısında yok. TUF FX 505 olarak aratın internette. Bu kasa kodudur. Bu kasanın kronik ısınma sorunu var mı? Ne bileyim menteşe sesi sıkıntısı var mı? O var mı? Bu var mı? Bu tarz şeyleri internette araştırın mutlaka. Ben sadece buradaki donanımına bakıp da yorum yapıyorum çünkü. Daha fazlasını yapabilme imkanım yok. Ve aynı zamanda tabii ki de fiyat olarak da araştırma yapın. En uygun değil, en güvenilir yerden almaya çalışın. Şimdi bu laptop abuk subuk bir sitede 4000 lirayken gidip oradan almayın. En basitinden İstanbul Bilişim herkes güya güveniyordu. Şu anda ne oldu? Herkes kapısında parasını almaya çalışıyor. Son olarak artık bundan sonraki laptop tavsiyeleri serisinde SSD upgrade'den ve RAM upgrade'den bahsetmeyeceğim. İşlemci, ekran kartı da dahil olmak üzere onlarla ilgili hemen sağ üstteki kartlara tıklayarak nasıl yapılır, nedir, ne değildir öğrenebilirsiniz. Ayrı bir video çektim. Onu bu videodan önce paylaşacağım. Böylelikle oraya kartını koyabileceğim.
Aynı zamanda buradaki büyük ihtimalle bütün laptoplar gözümden kaçan olmadıysa FreeDOS, çünkü Windows lisansı çok pahalı. Hepsi FreeDOS gelecek. Yani düğmeye bastığınızda Windows açılmayacak. Kendinizin kurması gerekiyor. Onunla ilgili de gerekli işte satın alma rehberi, kurma rehberi, eli mouse klavye tutan herkesin yapabileceği şekilde anlattığım yine iki tane videoya da sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Ve başka bir şey kalmamışken hemen bu laptoptan başlayalım ve hızlıca gideceğim. Çok hızlı konuşuyorsam videoyu yavaşlayarak izleyebilirsiniz veyahut anlamadığınız kısmı geri sararak tekrar dinleyebilirsiniz. Ben videoyu hızlıca akıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu modeli ve şu model kodunu videonun açıklama kısmına koyacağım. Hepsi için koyacağım. O yüzden buradan ekrandan bakarak seçmeye çalışmayın. Hiç o derde girmeyin. Dediğim gibi 4000 liraya bir laptop koyabilmek için GTX 1050 ekran kartı koydum. GTX 1050 çıkış tarihi 2016 olan bayağı dede bir kart. Fakat bütün oyunlarda oynatıyor. Süper oynatmıyor ama oynatıyor. 4000 lira bütçeniz varsa da mantıklı bir seçim olabilir. İkinci el almak kesinlikle istemiyorsanız. İkinci elde tabii mantıklı seçenekler var. SSD 256 GB. Öldürmez, süründürmez. İşte idareten 8 GB RAM bütün oyunlarda en azından 1050 ile oynayacağınız bütün oyunlarda yeterli. Ryzen 5 3550H. Ortalama üzeri bir işlemcidir. Halk arasında 8 çekirdek olarak bilinen 8 threadli bir işlemcidir. 4 çekirdek 8 threadli bir işlemcidir. GHz iyidir. Teknolojisi yeni. 12 nanometre ile üretiliyor. Az güç tüketir vesaire vesaire. Güzel bir işlemci. Mükemmel değil ama güzel bir işlemci. Bu fiyata alınabilecek gayet uygun bir laptop. FreeDOS geliyor. 15.6 inç normal laptop boyutunda, yani büyük değil. Full HD ekranı var ki bu videodaki bütün laptopların Full HD ekranı var. Bu fiyatlara öyle abuk subuk 720p ekran koymam. Böyle güzel alınabilecek bir laptoptur bu. Yine aynı donanımda fakat 512 GB SSD'si olan ve aralarında sadece kaç lira, 200 lira fiyat farkı bulunan bu Asus'un yeni kasası bence çok daha mantıklı. Çünkü GTA 5 yüklediğiniz anda zaten size çok bir şey kalmıyor. 80 GB mıydı neydi, 90 GB mıydı? Yani iki tane böyle büyük oyun yükleseniz disk doldu. Onun yerine bu daha mantıklı bence. Ama 200 lira bile fazladan veremem derseniz de bunu da örneklere koydum. Şimdi 1050'yi bir boş verelim. Fiyatı birazcık arttıralım ve 1650 yeni çıkmış bir ekran kartına geçelim ki 1650 ile 1050 arasında biraz fark var yani FPS anlamında. Ne kadar fark var? Hangi oyunu nasıl oynarım derseniz YouTube'a giriyorsunuz. Ryzen 5 3550H boşluk GTX 1050 yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Videoları izliyorsunuz. FPS'lerin hepsi orada çıkıyor. Her videodaki FPS doğru değildir. Çünkü FPS testinin yapılmasının bazı raconları var. Mesela FPS testi yaptığınız laptoptan ekran görüntüsü çekmemeniz lazım. Dışarıdan çekmeniz lazım ki bir yandan da ekran kaydı FPS düşürmesin. O yüzden birkaç farklı video izleyin. Birinde 30 görüyor, birinde 40 görüyorsanız büyük ihtimalle siz 40 olanı alacaksınız. O mantıkla diyorum. Şimdi burada 4900 liraya çıktık. Buradakiyle aynı kasa. Bu HP'nin bir 3 senedir falan 4 senedir falan kullandığı bir kasa. Güzel bir kasa. Arkadaşıma almıştık. Ben başarılı buldum kasayı. İncelik olarak da nispeten iyi.
Ağırlık olarak çok iyi değildi ama yine de iyi. Burada da yine aynı işlemci var. Yine 8 GB RAM var. Yine 256 GB SSD var. Bu videoda hard disklere yer vermemeye çalıştım. Çünkü artık bu yılda hard disk kullanılmaz. Depolama için kesinlikle kullanılması lazım. O ayrı bir konu. Fakat normal oyun için, multimedya için, Facebook, YouTube için kesinlikle SSD şart. Ve diğerinden farklı olarak GTX 1650'si var. Bütçe varsa hiç bunu almayın. Bunu alın. Ekran kartı hafızasını çok önemseyenler oluyor. Öbürü 3 GB, bu 4 GB falan diye. Aynı modellerde ise mesela atıyorum ikisi de 1050. Biri 3 GB oluyor, diğeri 4 GB oluyor. Çok büyük FPS farkları yok. Bunları çok önemsemeyin. Ama bunda direkt model de değişiyor artık. Yani 1650 oluyor. Bu artık model değişti. O yüzden 4 GB'ın haricinde bir de çekirdek önemi var. Buradaki yorumdan dolayı aklıma geldi. Bu AMD işlemciler yeni AMD işlemciler. O korkunç felaket, o A10'lar, A8'ler bilmem ne hala BİM'de arada bir satılan o korkunç işlemcilerden değil. AMD'nin Ryzen serisi yeni işlemcileri, kaliteli işlemciler, güzel işlemciler. Yani Intel kadar iyi dediğimiz işlemciler. Hatta satışlarda Intel'i geçtiler. Şu anda 2020 yılı itibariyle de üretim teknolojisi olarak da Intel'in bir adım önüne geçtiler şu anda. O yüzden artık AMD alınır yani. Eskisi gibi cayır cayır değil. Bir sonraki örneğe geçersek aralarındaki fark ne? Gördüğünüz üzere SSD. Yine 200 lira bir fiyat farkı, 250 lira bir fiyat farkı var. Kesinlikle bence 250 lira daha verilir. Ama bu laptopun da bundan tek farkı 512 GB SSD'sinin olmasıydı yani başka bir farkı yok. Şimdi bu laptopta işlemci bir tık yukarıya çıktı ama sanmayın ki i7 seviyesine ulaştık. Maalesef mobilde Intel i5'te bile bu Ryzen 7'yi geçiyor. Ama nedir? Deminki Ryzen 5'ten birazcık daha iyi bir işlemci. Gördüğünüz üzere yine halk arasında 8 çekirdek diye tabir ettiğimiz bir işlemci. Yani aslında şununla şunun arasında çok bir fark yok, işlemci anlamından bahsediyorum. Ama bir tık daha iyisi. 1 TB hard diski var ama SSD'si de var yanında, o yüzden koydum zaten. Bu laptop bence çok mantıklı değil. Sırf Ryzen 7'ye alınabilecek en ucuz örnek diye koydum aslında. Yani Ryzen 7 ile şu Ryzen 5 arasında çok inanılmaz bir fark yok. Ama fiyat olarak gördüğünüz üzere bayağı bir fark var. Kendi oynayacağınız oyunlar için FPS testlerine bakın. Onlarda çok ciddi bir fark görmüyorsanız kesinlikle bunu alın. Fiyat farkına değmez. Şimdi buna geçtiğimde ne fark etti? Bir anda işlemci düştü ama RAM arttı. RAM artmasının sizin için ne önemi olabilir? Çok spesifik örnekler olabilir. Yani zaten 1650 ile oynayacağınız oyunların çoğunda 8 GB yetecektir. Ama yetmeyen oyunlarınız da olacaktır. Özellikle çok böyle özel durumlarda. Atıyorum Knight Online oynayanlar var hala. Böyle 50 tane çar aynı anda açıyorlar. Bana diyorlar ki çok çekirdekli işlemci ve çok RAM lazım. Alın buyurun bu size o zaman. Onun haricinde bence 1650 ile oynayacağınız Çoğu oyunu zaten 8 GB ile oynayabileceğiniz için hala şu daha mantıklı. Bir sonrakine geçtiğimde bu gayet güzel bir laptop. Ama fiyat şu örneğe göre de birazcık arttı tabi. Bu işlemci i5 9300H işlemcisi şu ana kadar gösterdiğim bütün işlemcilerden daha iyi bir işlemci. 8 GB RAM'i var. 256 GB SSD'si var. İkisi de tam sınırda, yani böyle tam kıtlık sınırında. Bu 8'den az olsaydı alınmayacak durumda olurdu. Bu 256'dan az olsaydı alınmayacak durumda olurdu. Tam sınırda. Ama işlemci bayağı iyi. Tasarım deseniz bayağı kendine baktırıyor. Bu laptop bence kesinlikle bütçe sıkıntısı yoksa bunun yerine alınabilecek bir laptop ama arada da 1000 lira fiyat farkı var tabi. Onu da kendi bütçenize göre ayarlayacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bu işlemciyle zaten her işimi yapabiliyorum. Buna gerçekten gerek var mı? Bu sorunun cevabını kendiniz vermeniz gerekiyor. Bir de tabii tasarım. Bir sonrakine geçtiğimizde tasarımın ne kadar önemli olduğunu anlayın. Aynı fiyata, tamamen aynı fiyata 16 GB RAM, 512 GB hard disk. Bu laptop kesinlikle alınır. Eğer bütçeniz 6000 liraysa bu laptopu alın, kullanın. Kronik sorunlarından bahsetmiyorum. Kendiniz araştıracaksınız onu yorumlara vesaire bakarak. Eğer bütçem 5000 lira seviyesinde ise bunu alın, devam edin. Bu laptop 10 numara laptop. İşlemcisi gayet iyi, ekran kartı gayet iyi. RAM'i yeterli, SSD'si yeterli. Yeterlinin üzerinde hatta. Bununla 1650'nin en son sınırını oynarsınız. Neden? İşlemciniz gayet iyi. Darboğaza hiçbir oyunda düşeceğini düşünmüyorum. RAM deseniz aynı şekilde bütün oyunlarda yeterlidir. Bu ekran kartından bahsediyorum. 10 numara laptop o noktada. Ama tasarım olarak tabii bu daha cafcaflı. Bir sonrakine geçiyorum. Şimdi birebir aynısı. Bunu örnek için koydum. Bunun hatta linkini de aşağıya koymayacağım. Şimdi ben birebir aynısına niye 300 lira fiyat farkı vereyim ki? Bana mantıksız geliyor. O yüzden bunu kapattım. Ama böyle bir şey var diye de gösterdim yani. Burada da çok spesifik bir örnek var. 1666 Ti ekran kartlı bir laptop. Bu fiyatı değer mi derseniz FPS testlerine az çok baktığım kadarıyla değer. Siz de bakın, özellikle oynadığınız oyunlarla karşılaştığınız, sırf CSGO LoL oynayan adam için yani aslında şu laptop bile gayet fazla. Onu da söyleyeyim. Yani oynadığınız oyunlara göre birazcık karar vermek lazım. Oynadığınız oyunlar tam böyle bu ekran kartlarında sınırdaysa, yani o kadar güçlü grafikli oyunlar oynuyorsanız, atıyorum şu ekran kartıyla oynadığınız oyunda 50 FPS falan alıyorsanız direkt bunu alın ki 60'ın üzerinde oynamaya devam edin tarzında böyle bir karar vermeniz lazım. Yoksa her şartta zaten 60, 80, 90 alıyorum diyorsanız şu çok daha mantıklı tabii. Bir sonrakine geçersem aynısının HP olanı sırf böyle bir örnek olsun diye koydum. Aralarında zaten bir 70 lira fiyat farkı var. Olabilir, bunu seçebilirsiniz. Ben hangisini seçerdim derseniz bu laptopun bu kasasını kullanan hiçbir arkadaşım yok. Ama bunun var. O yüzden bu kasayı bildiğim için bunu alırdım. Bir sonrakine geçiyoruz. İşte canavar. Şimdi buna bu para verene kadar buna bu para verilir ama hop ekran kartı düştü. Ama işlemci zirvelere çıktı. Şimdi mühendissiniz, render alıyorsunuz, ne bileyim işte video montaj yapıyorsunuz, aynı zamanda oyun oynuyorsunuz falan, direkt bu laptop Fakat RAM 8 GB. Yani direkt 16 yapmanız lazım, öyle söyleyeyim size. Hakarettir bu laptopa. O da büyük ihtimalle bir 200 lira falan tutar. 8 GB. Buna göre RAM 200 liranın üzerindedir. Belki dolardan sebep 300 liralara yürümüştür. Bu laptop gayet mantıklı bir laptop ama dediğim gibi ekran kartı farkı var. Ve bir sonrakine geldik. Şimdi bununla bunun arasındaki fiyat farkıyla hem SSD'niz düşecek hem de RAM'iniz o kadar da artmayacak yani. Bence kesinlikle bunu alıp 16 GB'a çıkarmanız daha mantıklı. Fakat diyorsanız ki bana 256 GB SSD yeter, RAM upgrade'e de kesinlikle dokunmak istemiyorum. Bunu da buraya koydum işte örnek olsun diye, yoksa hiç mantıklı değil. Bir sonraki de her şey hazır hali işte, buyurun alın. RAM'iniz arttırılmış halde. Fiyat farkına değer mi? Kesinlikle değmez. Ama buyurun, RAM'iniz arttırılmış halde bir örnek. Zaten taksit alacağım, zaten dayım alacak, ben mi ödeyeceğim tarzı böyle bir rahatlıktaysanız bu olabilir. Yoksa eliniz tornavida tutuyorsa direkt bunu 16 GB'a kendiniz çıkartın. HP zaten garantiden çıkarmıyor laptopunu söktüğünüzde. Lenovo'dan emin değilim, araştırmak lazım. Ya da direkt altına bakın, altında garanti kağıdı yoksa demek ki sökülmesine izin veriyorlar. Böyle ben bu videoyu size ne yapar ne eder keser biçer bir şekilde 15 dakika olarak vermeye çalışırım. Hiç bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Fakat yine de uzun sürdü. Ben 10 dakikanın altına düşürürüz diye düşünüyordum. Şu an bende 23 dakika. Bu video işinize yaradıysa veya beğendiyseniz bir beğen butonuna basın ki bana bir destek olsun. Bu tarz videolardan haberdar olmak için de aşağıda bir şu anda çıkan yuvarlak bir abone ol butonu var. Ona basabilirsiniz. Onun hemen sağında solunda da laptop tavsiyeleri oynatma listesi var. Ona tıklayarak diğer laptop bütçelerinde, diğer laptop özelliklerinde mühendisler için, öğretmenler için, film dizi için vesaire o videolara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.